Önceki gün Swissotel Bosporus İstanbul'da düzenlenen festival gibi yaşanan Brands and More etkinliğinde konuk olarak katılan Demet Şener, halkın yoğun ilgisiyle karşılaştı. w w w nokta s s medya haber nokta com editör ve spikeri Selda Şentürk'e özel olarak konuşan Demet Şener, halkın yoğun ilgisinden memnun olduğunu belirtti.
Demet Şener yanımızda. Bugün Aslı Özdemir'in o güzel etkinliğindeyiz. Swissotel'deyiz ve Demet Şener bugün bütün halkın ilgisiyle baş başa şu anda. Herkes fotoğraf çekilmek istiyor. Neler düşünüyorsunuz? Özellikle siz bu etkinliklere çok katılıyorsunuz Demet Hanım.
Ee, birincisi Aslı'nın o güzel kalbine çok inanıyorum. İkincisi e, profesyonelliği ve bu tarz organizasyonları yapmak hak- hakikaten kolay değildir. Çok güzel bir şekilde yapıyor. Muazzam bir ilgi var. Ee, hem bizlere, ünlülere hem tabii ki buradaki standtaki her biri kendi emeğiyle, e, yüreğiyle yapılmış harika ürünlere. Bu da beni çok mutlu ediyor. Ben her zaman bu tarz organizasyonlarda olmaktan e, çok mutlu oluyorum.
Siz yıllardır bu sektörde sevilen bir isimsiniz aslında.
Evet. Çok şükür.
Yani gelişiniz, buraya gelişiniz herkes tarafından, e, yani Demet Şener'in gelişi özellikle. E, buradaki stand sahipleri de çok mutlular.
Ne mutlu bana.
Özellikle eşantiyon ürünler verildi. Yani stand sahipleri ve ürünler hakkında neler söylersiniz?
Ee, bana gösterdikleri bu sevgi dolu karşılama beni çok mutlu ediyor. Benim için en önemli şey o. Zaten çok fazla bir şey alamıyorum. Her birini taşımaya kalksam yüzlerce ürün olacak. Ee, onların o gönülleri yeter.
Çok teşekkür ediyoruz Demet Hanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.